Ee, şurada gösterdiğim kısmı yaptım. Yine tersten yaptım. Şu şekilde şekil verdim. Şekil vermeden önce şu ilmek kaydırma kısımlarını da göstereyim ben size. İç tarafta ister sık iğne geçersiniz, ister ilmek kaydırma yaparak da şu görüntüyü elde edebiliyoruz biz.
Toparladın mı orada, bir toparlama yaptın?
Toparladım. Toparlama yaptım ki şeklim daha böyle işte gemi kamerasına benzesin.
Hmm. Peki ee, şurada e, bir tane pencere yapmışsın. Bunu dikerek mi yaptın iğne iplik?
Bunu normalde iğne iplikle dikerek yaptım ama örülüp de sonradan da dikilebilir.
Şuraya yine e, şey biraz arttırdın mı burada? Şu lacivertte tekrar
Lacivertte arttırmadım ancak alt kısımlarda ikili trabzan ve tekli trabzan yaparaktan şekli yükselttim.
şekli yükselttin. Sonra bu buraya kendiliğinden zaten dönmüş.
Kıvrıldı.
Buralara can simitlerini yapmışsın.
Evet, can simitleri yaptım.
O kadar beğendim mi? O kadar iki tarafta da var can simitler.
Evet.
Ee, çok çok şık olmuş. Naz, e, soru var mı izleyicilerimizden? Sen bakıyorsun. Ben bir ayrıntıyı demin unutmuşum. Mesela Naz şu arıda, arılar biliyorsunuz bize bal yapıyorlar. Dünyanın en tatlı şeyleri. Arılara çok iyi davranmak lazım. Çok iyi korumak lazım. Bir tane altına, bir tane buraya. Bu bize neyi sağlıyor? İstersek ar- arımızı yatırarak koyabiliyoruz. İstersek arımızı ayakta koyabiliyoruz. Bakın ee, bunlar çok önemli ve çok özel detaylar. Ee, bir de Rüya Hanım burada mı? Ee, Rüya, ne demiş e, psikologlar küçükken böyle bir şeyler e, yaptığımız zaman hayvan ailesi mi oluşturalım?
El mikrofonu.
Hayvandan aile oluşturmak. Mesela arı baba atıyorum, e, aslan anne, uyduruyorum ben şimdi. Onların balık yavrusu, böyle mi? Yani böyle kompozisyonlar çocuklara aileyi burada oluşturmayı,
Kendileri ailede ne gördüklerini hayvanlar yardımıyla anlatıyorlar. Kendi ailelerinde gördüklerini. Kızgın. Mesela babaya kızgın çocuk gibi.
ha, babaya kızgın olduğunu burada ifade edebilir.
Evet ama hayvan olması gerekiyor.
Ama insan değil hayvan oluyor. Onun üzerinden bize bir mesaj mı veriyor çocuklar?
Evet, mesaj veriyor çocuk.
Ee, bunun çok önemli olduğuna, neden bütün küçük çocuk oyuncakları, mesela tavşan ailesi arabaya binip gidiyorlar falan. Orada anne var, baba var, çocuklar var. Şimdi yeni oyuncaklarda hep bu bilinçle hareket ediliyor. Çok güzel şeyler var böyle. Onları e, göz önünde tutmak lazım. Evet.
Ee, ya şimdi tabii seyircilerimiz buradan nerelere nerelere gittiniz. Teşekkür ederim, bize de fikir veriyorsunuz. Hayvanlar yerine sayılar yapabiliriz demişler. Rakamlar, sayılar, her şey olur.
Kesinlikle.
Matematik çalıştırmak için.
Kesinlikle sayılar olur.
Bir gelmiş, ikinin yanına gelmiş. Bunlar birlikte yürürken kaç olmuşlar gibi.
Meyveler de olabilir.
Meyveler olabilir. Bak, meyve tanıtmak için kaç meyve, kaç elma, kaç armut gibi.
Meyveyi tanıtmak için.
Yani burada konu yapmak isteyene, buradan yol almak isteyene çok iyi bir konu var burada. Uzun zamandır bunu yapmayı planlıyorduk. Bir türlü e, denk gelmemişti. Beğendiğinize çok çok mutlu oldum gerçekten. İyi bir şey. Hediye vermek için, satmak için, e, bir doğum hediyesi. Ben şimdi bunu açık söyleyeyim. Hani şimdi buradan yanlış anlaşmalar olur e, diye. E, benim Ferhan'ın bir bebeği olursa onun için saklayacağım bunu. E, öyle bir şey yok. Şu anda bu yanlış anlaşılmalara neden olur. Hep soruyorlar çocuğu sıkıştırıp sıkıştırıp e, bir yerde. E, ya ona saklayacağım. Mesela bir konuğum geliyor, battaniye alıyorum, saklıyorum. At kenara. Bebek çeyizi. Yani çünkü her şey de bir anda yapılamayabiliyor. Şimdi palmiyeyi nasıl yaptın onu da görelim. Palmiye de anlatalım. Ha, şunun bu neresiydi?
Palmiye
Bu altı, bu, bu.
altı.
Sonra bunu buraya yine dikerek mi top, şey yapıyorsun?
Dikiyoruz. Dikerek yapıyoruz. Normal iğne yardımıyla dikerek yapıyoruz. Ee, tabii eğer şekli ayarlayamayacaksanız e, iğnelerle yerleri belirleyip dikerseniz çok daha avantajlı oluyor.
Hı, güzelmiş. Ee, elyafı da çok sıkı doldurmuşsun.
Elyafı sıkı doldurdum çünkü yıkandıktan sonra herhangi bir yerde toplansın, şekil bozukluğuna neden olsun istemedim ben.
Ee, nasıl yıkamayı öneriyorsun böyle şeyleri?
Ya maksimum kırk derecede e, sıkma yapmadan yıkayabilirlerse makinede yıkasınlar.
Hı.
Elde yıkamak daha avantajlı. Hem şekil olaraktan daha iyi olur.
Güzel. Güzel bilgiler. Ya da böyle oyuncak türevi şeyleri bir torbaya, bez torbaya koyup veya bir yastık kılıfının içine koyup ağzını bağlayıp o tarz e, yıkamakta yarar var. Temiz kullanmalı. Yani ben bilmiyorum, çok kim yaptıysa bunu, e, dolaşıyormuş internette, yabancılar çok yapıyor dedin. E, kim yaptıysa, kim düşündüyse bunu çok güzel bir şey düşünmüş. Ellerine, emeğine sağlık. İsmini bilsem onu da söylerdim. Evet. Şimdi palmiyeye nasıl başlıyorsun?
Palmiyeyi e, altı sık iğne ile başlıyorum. Sihirli halka içine yapıyorum. Döne döne belirli bir miktarda arttırdıktan sonra yine bu patik mantığındaki şu şekilde vererekten sürekli olaraktan ama bu sefer bu şekilde örüyorum ki hani palmiye ağacının o dış kısmındaki kabuk görüntüsü var ya, o kabuk görüntüsünü elde edebileyim diye.
Çok güzel olmuş. Şu çok güzel bir doku olmuş. İşte bunlar aslında e, Detaylar çok önemli böyle şeylerde.
Kesinlikle.
Bunları düşünmen, onu o şekilde yapman çok çok güzel. Ee, peki senin bir tane Oliver'ın varmış. E, ben sayfanda gördüm.
Evet, Oliver var.
Oliver'ı getirememiş, Oliver'ı yaptığı anda bitiyor. O da çok güzel. Ona da bakarsınız. Evet. Sonra şurası kaç santimdir aşağı yukarı?
Yaklaşık olaraktan tığdan hesapladığımda bir sekiz e, ya da e, dokuz santime kadar çıkıyor.
Ben e, yani şöyle orta parmak kadar uzunluğunda.
En fazla on santimlik oyuncakları örmüştüm. Evet.
Sonra bu yaprakları kaç tane yaptın ve nasıl yaptın?
Yapraklarım altı tane.
Ha, yıldız gibi yaptın ve oturttun tepesine.
Hı hı. Yıldız gibi yaptım. Yok, yıldız gibiden kastettiğim şey mesela yine bunun içinde tamamıyla şey var. Ee, işte altı, on iki, on sekiz diye ördüm. Zincirlerin üzerine gittim yaprakları ben.
Ha tamam, anladım. Ee, yani dışarıda örüp diktin ama.
Hı hı. Yok, dışarıda örmedim. Direkt üstüne ördüm.
Direkt üstüne ördün.
Üstüne ördüm.
Hmm.
Üstüne ördüm. E, dikişten daha az kaçtım. Biraz üşengecim diyeyim artık.
Evet, yo.
Dikişten daha az kaçtım. Ee, sık iğne yaptım. Sık iğnenin üzerine bir tane ilmek kaydırma yaptım. İki tane tekli trabzan yaptım. Üç tane ikili trabzan yaptım. Ee, dört tane de işte üçlü trabzan şeklinde yaparaktan sırayı bitirdim.
Biraz genişlettin e, buraya doğru.
Genişlettim. Yaprak görüntüsünü verdim. En sonunda üstünden sık iğne geçerekten hepsini birbirine bağladım. Şu görüntüyü verdim. Bu şey.
Çok güzel. Çok güzel olmuş. Ee, bizim Ömer ve Ali ile bir hikayemiz var. Ee, iyi, benim uydurduğum bir şey. Ee, iyi korsan böyle adalara gidiyor. İşte orada çocuklar ondan bir şey istiyorlar. İstediklerini oraya götürüyor. Mektup yazıyorlar korsana. Buna bayılıyorlar. Ee, gerçekten. Bana işte o ada burası. Ee, her türlü hayvan var, meyveler var. Bu hikayeye bayılıyorlar. Erkek çocuk olduğu için o korsan hikayesini de çok seviyorlar ama ben onu böyle çok sert bir şey olarak da anlatmıyorum. Bunlar tayfalar ve şeyler. Çocukların isteklerini o adaya götürüyorlar, dönüyorlar, sonra başka çocukların isteklerini yapıyorlar. Uyduruk bir hikaye. Giderek giderek tabii uydurduğumuz için iyice de gelişti. Ben bunu yazsam mı acaba bir yere?
Güzel olur.
Çok güzel bir hikaye. Sanki bu o gittikleri adadaki bir şey gibi bana e, gözüküyor. Şimdi o, Ömer bunu daha görmedi. Tahmin ediyorum çok sevecek, çok beğenecek. E, şu şunlardan mesela çok yapanlar var, şu şeylerden.
Evet, bunlardan çok yapılıyor.
Ama seninkiler de farklı olmuş. Herkesin eli bu şeylerde, bu bebeklerde bir farklı bir dokunuş olmuş oluyor.
Yani herkes kendi iç, e, hayal dünyasındakini yansıtıyor bir şekilde.
Evet.
Yani mesela e, bir arkadaşımız daha süslü yapıyor, bir arkadaşımız daha sade yapıyor.
Ben e, çok beğendim. Seninkilerin ifadeleri de şeyleri de çok güzel olmuş ve sertliği çok güzel. Bu nedir? Bu da kuz, kuzucuk.
Kuzucuk. Bir tane kuzu. Ama örgü tekniği farklı. Mesela e, nasıl anlatayım?
Ha, burada.
E, tersten örüp üzerine sürekli zincir çekerekten kürkünü yaptım ben bunu.
Ha.
Normal kuzuyu tamamen ördüm. Ondan sonra üstüne tamamen tekrardan zincirlerle kürk yaptım.
Peki e, seyircilerimize sormak istiyorum. Ben bunu da programda yapmak isterim. Farklı bir tekniği var çünkü. Ben zannettim ki böyle bir yün buldun da yaptın.
Yok, yün değil, tamamen zincir.
Tamamen zincirden yaptın.
Zincir tekniği.
Ee, peki bunu programda ilerleyen zaman diliminde e, yapalım.
Olabilir, gösteririm. Mutlu da olurum.
Ee, çok güzel. Var mı soru Naz? Ee, arkadaşlar Mügeciğim. Ee, çok beğendiniz tahmin ediyorum. Hakikaten ben de çok beğendim. Şunları da bir yakından şöyle görelim.